Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer'da revani tatlısı yapacağız. Yaklaşık olarak hepimizin evinde bulunan malzemelerle hem kısa sürede olmasıyla hem de basit olmasıyla cezbedici bir tarif. Airfryer'da 30 dakikada çay demlenene kadar çoktan pişmiş olan bir tarif. Revani için malzemelerimiz neler? 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağına yakın un, 1 adet kabartma tozu, 1 adet şekerli vanilin, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı mavi haşhaş. Eğer mavi haşhaşınız yoksa problem değil. Haşhaşsız da lezzeti gayet güzel oluyor. Şerbeti için malzemelerimiz ise 1 su bardağı şeker. Normal tarif 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su. Ama ben 1 su bardağı şeker kullanacağım. Gereğinden fazla tatlı sevmiyorum. 1 su bardağı da gayet yeterli oluyor. Bu tarifimi de sizlerle paylaşmadan önce denedim. Tadı gayet yerinde oldu. Şekerimizden sonra 2 su bardağı su. Üzeri için süslemek için Hindistan cevizimiz var. 1 limon kabuğu rendesini kullanacağız. Şerbetimize 2-3 damla limon suyu kullanacağız. Ve rendemiz. Malzemelerim bunlar. Haydi başlayalım. Bir adet kabımızın içerisine bir tane yumurta, 1 çay bardağı toz şekeri 1-2 dakika boyunca çırpıyoruz. Unutmayın, ne kadar güzel çırparsanız revaninin keki o kadar lezzetli olacaktır. Kek hamurumuzu bu şekilde köpük köpük olana kadar güzelce çırpıyoruz. Daha sonra sırasıyla 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı irmik, haşhaşımızı ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Şu an yarım su bardağı un ekledim. Üzerine şekerli vanilin, daha sonra kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra rendelemiş olduğumuz bir adet limon kabuğunu içine boşaltıyoruz. Kek hamurumuzu blenderla tekrar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Kekimizin kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Ne çok akışkan ne çok katı. Böyle bu şekilde. Eğer kek hamurunuzu çok fazla yoğun kıvamlı yaparsanız revani tatlınız hamur olacaktır. Çok fazla akışkan şekilde yaparsanız da yine hamur kalıp pişmeyecektir. Kıvam bu şekilde orta kararda olmalıdır. Unumuz ise 2,5-3 yemek kaşığı koydum. Tepeleme koymayın. Dediğim gibi püf noktası çok iyi çırpmanız. Evet arkadaşlar, daha önceden güzelce yağlamış olduğum borcam kabımın içerisine kek hamurumu alacağım. Kek hamurunu almadan önce bu borcam hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bu borcam kabımı daha önceden de soranlar olmuştu. Bu içi granit kaplama olan cam borcamdır. Benimki beyaz renk, siyah renk kaplama olanlar da var. Ben Migros'tan almıştım. Günümüzde artık birçok züccaciye mağazalarında bulunuyor. Oralardan da bulabilirsiniz. Bu borcamın iç ebatları 20'ye 20'dir. Saplarla beraber uçtan uca 25 oluyor. Ama içi 20'ye 20'dir ve 1 litrelik bir cam borcamdır bu. Borcamın genel özellikleri bu şekildeydi. Pişirme olarak kabınızın ölçüsü çok önemli. Kek hamurunu doğru yapsanız bile yanlış bir kap kullandığınızda kekiniz hamur olup pişmeyebiliyor. Tatlımın kek hamurunu borcama ilave ediyorum.
Borcamımın saplarından dolayı Airfryer'ın sepetini çıkartmak zorunda kaldım. Borcamımı Airfryer'ın sepetine koydum. Sepetimi kapatıyorum. Derece olarak 170 derece, süre olarak da 30 dakikada pişireceğim. Süreyi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, tatlımızın şerbeti için 1 su bardağı şekeri küçük bir kaçarolaya alıyoruz. Daha sonra 2 su bardağı su ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve tatlımızın şerbetini kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz güzelce kaynadı. Şimdi 2-3 damla limon suyu damlatıyoruz ve 3-4 dakika kadar daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, 170 derece 30 dakika süremiz doldu. Şimdi kek hamurumuzun pişip pişmediğini kontrol edelim. Gayet iyi pişmiş gözüküyor. Gördüğünüz gibi bıçağa hiçbir şekilde yapışma yok. Şerbeti dökmeden önce güzelce dilimleyelim. İlk sıcaklığı çıkan tatlımızın üzerine şerbetini yavaş yavaş her tarafına eşit olacak şekilde ilave ediyoruz. Ve şerbetimizin suyunu içmesini bekliyoruz. Şerbetini döktüğümüz revani tatlımız 1-1,5 saat sonra servise hazır. Ben 1,5 saat kadar beklettim. Çünkü şerbetini iyice çekmesini bekledim. Ne kadar beklerse o kadar kıvam ve lezzet almış olacaktır. Aklınızda olsun. Doku testine geçelim. Şerbetini çeken revani tatlımızı tabağa aldık. Şimdi doku testinde tatlımızın şerbetini ne kadar iyi çektiğini ve kıvamının nasıl olduğuna bakalım. Şöyle. Yeterli bir kıvam. Sizlere doku testini göstermeden önce tadının nasıl olduğuna bakmıştım. Tadı gayet yeterli. Hatta bu tatlı diyabet hastalarının kaçamak tatlısı bile olabilir. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.